Bugün yine dünya yok etme oynuyoruz. Yine birçok kere deney yaptık şimdi. Oğlum buranın ayı mı lan bu? Ben bunu fena yok ederim bu arada. Şimdi ilk başta deneyler yapacağız. Bunun üzerinde ameliyat yapacağız. İlk sen gel. Evet, ameliyatımız başarılı şekilde oluyor. Yaşar, Yaşar, Yaşar. Yaşı dondurup biraz abi. Öyle olmaz, direkt yok olamaz. Arkadaşlar Yaşar dedik, Yaşar yaşamıyor. Yaşamıyor. Don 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 don. Ha, gezegenin bir yarısı yok olmuş arkadaşlar. Şimdi daha ne yapsak, ne yapsak, ne etsek. Bu gezegen adı ne lan ben? Sen gel, sen gel, sen sen sen. Sen gel, sen gel, sen gel. Oho, günün aletleri. Tüt tüt tüt. Oyun kasıyor. Ben ne yaptım? Oyun çok kötü. Hadi sen üstten bir parça al. Oğlum biz ne yaptık lan bu gezegene? Gezegen arkadaşlar, bu gezegen değil artık. Parçayı al. Görüşürüz reis. Şimdi daha ne yapsak? Bir meteor fırlatalım. Meteor. Bir meteor yağmuru. Bunu bir gezegen fırlatak. Gezegen yağmuru. <coughs> Öksürü benim bu yüzden kusura bakma. Oğlum ben de bir hasta oluyorum, bir okula gitmiyorum. Yes. Dink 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 dink. Yok var. Okey. Ama tam yok olmadı. Doğru, tam yok olmadı arkadaşlar. Şey yapacağız. Ne yapsak? Lazer nerede lan? Heh. Artık güneş bunun kızarmış tavuk yapar. Ne yapamaz. Nerede? Evet, kızarmış tavuğumuz. Dur şunu dondurayım. Buz tavuğu olsun lan. Dur dur dur. Dur hadi. Aha. Don. Don, no no no, şey olma, şey olma, no no. Don don don. Don. Oğlum ben bu gezegeni yok etmek istiyorum. Niye şey donduruyorum ki? Yok oğlum bu değil. Adını bilmediğim birçok silah attım. Bak şu bunu koruyor. Hayırdır oğlum? Kimi koruyor? Bak ya kalkan var lan bunun. Geber lan. Bak ya. Oğlum böyle yapayım mı? Yok arkadaşlar, bu da gebermiyor. Donmuyor. Ya, o zaman ben şey yapayım. Sen aile kutusu. Ne çıkacak lan içinde?
Güzel. Ne çıktı lan içinden? Vallahi bir şey çıktı da. Şu abim nerede? Heh, gel bak. Bu benim Musti abim arkadaşlar. Türk adam. Adam John Cena gibi. Vur vur. Tamam, gezegeni biz böyle yok ettik. Bitti. Tamamen yok ettik. İstiyorum ben bu gezegenin. Bu mu? Oğlum bu direkt koruyor ya bu. Ha. Bir saniye, şunun miktarını arttırabiliyor muyuz? Bir saniye. Şöyle yapıyorduk, bir saniye. Şey yapalım o zaman arkadaşlar. Biz bunu tamamen artık yok edelim ya. Video 1 milyon dakika olmasın. Açın kara deliklerin hepsini. Aa arkadaşlar, tüm parçaları. Allah Allah Allah, artık gezegende bir şey kalmayacak. Bakayım oğlum, dönmüyor. Oh, yiyin yiyin. Şey yapalım bir de. Nasıl dev gezegenler fırlatak. Ölecek artık. <coughs> Oğlum ne oluyor? Bu hepsi patlıyor. Abi neden patlayacak bu gezegen? Aa, nükleer füze, tamam mı? Yum, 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 yum. Biz bu şey atladığımız bir tane var. Bunları atayım. Parçaladı zaten. Bu salak kalmış. Parçalı da yok edeceğiz bu arada. Geber lan. O kırıntı parçalar kalmış şurada. Geberdi artık. Bay bay.